Hocam zor bir deplasman. 3 puanla dönüyoruz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Hakikaten gerçekten zor bir deplasman. Derince iyi bir takım. Yani uzun zamandır birlikte oynayan bir takım. Tabi biraz sahanın zemini çok düz değil, bozuk. Ama ona rağmen yine oyun üstünlüğü bizdeydi. Buraya buradan lider olarak dönmek istiyorduk. Çünkü haftalardır getirdiğimiz bir şeyimiz var. Yani hem iyi oyun var hem iyi bir çıkışımız var. Onda çocuklar bu hafta liderlikle taçlandılar. Şimdi 2 gün bir iznimiz var. Ondan sonra tekrar Diyarbakır'a dönüp çalışmalara devam edeceğiz. Oyunun bütün üstünlüğü bizdeydi. Yani belki çok fazla bir pozisyon üretemedik ama genel top genelde bizdeydi. Çünkü karşımıza çıkmayan, savunma yapan bir takım vardı kalabalık defans üzerine. Ama ilk devredeki golü bulmamız bizim için büyük avantaj. Ya yolumuz belli, iyi gidiyoruz. Çocukların inançları, kulübün inancı, taraftarın inancı, bizim inancımız. İnşallah bu yakaladığımız avantajı devam ettirmek istiyoruz. Keyifliyiz. Taraftar hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Burada değillerdi ama gönülleri bizdeydi, ben biliyorum. Burada değil.